İnsanlar seni seviyorlar, kitaplarını alıyorlar, resim çekiyorlar. Yani şımarmana merak var esasında. E çok önemli bir şey. Yani mesela birisi çıkabilir aynı zamanda, ne biçim eğitim verdin diyebilir ya. Bu eğitim mi dersin mesela? Şimdi biri pohpohluyor, biri sana kızıyor. Pohpohlamadan da etkilenmemen lazım ama bundan da etkilenmemen lazım. Çünkü bunlar da etkilenirsin. Niye etkileniyorsun esasında? Çünkü kendini tanımlıyorsun. İşte ben yazarım diyorsun, eğitmenim diyorsun, şuyum buyum diyorsun.
Kendini bir yere koyuyorsun yani.
Evet, oraya bir şey geldiği zaman da sanki sıkıntı olmuş gibi oluşuyor. Ben hepsinden özgürüm yani. Bana küfür de edebilirsiniz, sevebilirsiniz de. Sizinle ilgili bir şey, benle ilgili bir şey değil yani. Sonuçta beni herkes de sevmiyor ki. Çok fazla sevmeyen de vardır eminim yani. Ama kabul etmeyenler vardır, karşı çıkan vardır. Bunların hepsi onlarla ilgili esasında. Yani evet. Seven de onunla, bununla ilgili. O yüzden insan kendinden özgür olmadığında dışarıya çok bağımlı oluyor. Alkış toplamak istiyor, beğenilmek istiyor ya da beğenmeyenlere kızıyor açıkçası. O yüzden de ben o yapıdan da özgür olmamız gerekli olduğunu düşünüyorum. Çünkü özgür değilsem kendimden, o zaman kendimi yönetemem yani.